Günaydın, günaydın, günaydın. Arkadaşlar herkese günaydın. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün şimdi dedemlerdeyiz. Birkaç planımız var. Bunları da videoya almaya karar verdim. Yani günlük bir vlog olacak bizim için. Bugün şimdi Akif'e bir tane sürpriz yapacağız. Sürprizden kastım çok da büyük bir şey değil aslında. Ama Decathlon'a gittiğimi görmüşsünüz dün. Oradan bir şey aldım. Bakalım hoşuna gidecek mi? Onu videoda yapacağız. Zaten şimdi bahçeye ineceğiz. Bahçede ne yaptıysak artık onları da çekmeye çalışırım. Böyle günlük bir vlog olacak. Az sonra görüşürüz. Arkadaşlar biz şöyle kedi mamaları koyduk kapının önüne. Şurada da sürekli tazeliyoruz bunları.
Onlar bizim.
Dedemin komşularına oturmaya geldik arkadaşlar. on dakika oturduk. Şimdi dedemin bahçesine gidiyoruz. Tam emekli hayatı yaşıyoruz. Bu vlog emekli hayatıdır. Buyurun kapıyı açalım hocam.
Tutar mısın efendim?
Burası da böyle dedemin bahçesi arkadaşlar. Dede gel bahçeyi tanıt bize gel.
Tamam.
Dedemi tanıyorsunuz zaten.
Evet.
Muzaffer Baş.
Evet, evet. Bu beyaz dudumuz.
Hı hı.
Bu beyaz dudumuz. Burası portakal. Burası domateslerimiz.
Her iklimden var arkadaşlar.
Sa- salatalarımız.
Kışımız, yazımız.
Burası elma. Burası erik.
Hı hı.
Burası incir. Burası kiraz. Burası üzüm.
Bizim o yukarıda yediğimiz kirazlar bu bundan mı?
Ha, yok. Bu da mandalin. Bak alabilirsin. Bu da böğürtlenlerimiz.
Hı hı. Şu tekerlektekiler?
Bunlar ha, bunlar da e, şey çilek. Bunlar samsaklarımız. Şunlar yer salataları.
Hı hı.
Bunlar karpuzlarımız.
Karpuzdan hiç olan var mı?
Karpuz yok daha olacak. Bu da eriklerimiz. Bak çekebilirsin.
Hı hı.
Salatalarımıza bak. Salatalarımızı çekebilirsin onlardan.
Hı, olanlar var aha.
Domateslerimizi çekebilirsin. Domateslerimiz var.
Buraya da dedem işte kendince şey yapıyor.
Bisikletim var diye yukarıda da bak bisiklet çek.
Hı, bu benim ta dedem yurt dışından getirmişti. Ta kaç sene önce değil mi?
Ya ya ya.
Şimdi Akif Bey size bir sürprizimiz var.
Evet.
Bu videoya özel bir sürprizimiz var.
Bak.
Sana yeni bir şey aldım. Tahminin var mı?
Ne olduğunu hala anlamadım. Ha.
Şimdi senin bu kaykayının buraları artık eskidiği için sana yeni bir grip aldım.
Hiç düşünmemiştim.
Çünkü artık hani bayağı kötü olmuştu arkadaşlar şuralar falan. Yeni bir grip aldık ve videoda bu gripi yapacağız sizlerle. Arkadaşlar bu arada Türkiye'de hiç çeken böyle bir şey yok. Video bulamadım. Yurt dışı kanallarından baktım. Genelde Türkiye'dekilerin hepsi bakım nasıl yapılır diye şey yapmışlar. Ama Türkiye'de bu, bunu hiç çıkartan yoktu. Yabancılardan da böyle jilet yardımıyla yanlardan şey, zaten göstereceğim şimdi. İlk aşamamız şöyle yanlarından, yani öyle yapıyorlardı. Falçata veya işte jilet yardımıyla şu şeylerini açmak. Şöyle gördüğünüz gibi zaten kolay bir şekilde açılıyor. Şöyle. Full hepsini böyle geçeceğiz. Ondan sonra hepsini böyle çekeceğiz.
Arkadaşlar son durum bakın, bayağı yol kat ettik, yanlarını falan şey yaptık. Şimdi sadece çekme aşaması var. Şimdi güncelleme yapıyorum. Dedem burada bahçeyi suluyor. Akif burada bildiğiniz gibi. Normalde yapışkanları şey olsun diye, çözülsün diye fön makinesi tutuyorlardı bunun bu taraflarına. Ama şu an malum bahçedeyiz. Yok. Ve şu an böyle tuttuğum zaman da sanki kolay geliyormuş gibi hissediyorum. Sanki gerek yok gibi. Bir, bir tık şey yapalım. Eğer zorlanırsak fön makinesine geçeriz. Aa. Şunları sökmemiz lazım ilk. Bunu unuttuk onu. Güya hani şuraya basayım da şuna öyle bir yük vereyim dedim. Terliğin izi çıktı. Siz sakın şey yapmayın. Yani yapsanız da gerçi çok da önemi yok. Yapışkan olduğu için direkt her şeyin izi çıkıyor. Haberiniz olsun. Şimdi son kısmı kaldı. Burayı da çıkartıyoruz artık. Akif de ölümsüzleştirmek istedi bu anı ve o da basıyor. İyice bas çık. Böyle kalıyor işte. <laughs> Evet, mükemmel. Biz bunu Decathlon'dan aldık. Şimdi bir buna bak. Bir de şuna bakın. Bunun direkt zaten e, alt kısmı yapışkanlı. Akif! Ben gelene kadar o kaykayı şey yapsan, üstüne bir şey koy da iyice yapışsın. Hafızamız tükendiği için şimdi bilgisayara atacağız bütün görselleri. Sonra devam edeceğiz. beş gigabaytlık yer ayırdık. İnşallah dolmaz. Dedem de şöyle bir dondurma almış. Şimdi bahçeye onlara da indirelim. Şimdi beyaz mı? Bademli mi?
Bir şey olmadı değil mi?
Şu an bu da son durum böyle. Arkadaşlar son hali bu şekilde oldu. Cillop gibi oldu be. Bir şuna bakın şimdi. Bir de şuna bakın. Dene bir bakalım şimdi. Nasıl şu an? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun da sonuna geldik. Bir şey değil Akif. Akif hiçbir şey değil yani. Önemli değil yani yaptığım için hani. Tüm işlemler bitti de şunu söylemek istiyorum. Elinizde ne varsa artık onu kullanabilirsiniz ama tabii ki de tercihim benim falçatadan yana. İlk başta e, videoda da insanlar jiletle yaptığı için ben de jiletle başlayayım dedim. Ama jilette bayağı şey oluyor, tahriş oluyor yani parmaklar.
Arkadaşlar şimdi Akif'le hem bisiklet hem kaykay bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar son durum bu şekilde. Ben böyle bir şeyler aldı. Şimdi biz de yeterince ne güzel duruyor saçların ha. Bu da ailenin en yakışıklısı.
Hesap.
Şimdiki görevimiz.
Terası yıkama.
Arkadaşlar bu da bugünün hasılatı.
Şey bahçeden ha.
Bunlar bahçeden değil mi?
Şeyden ha, bahçeden.
Böyle bir terasımız var. Bu terası yıkayacağız şimdi. Ki akşam yemeğini falan burada yiyebilelim. Şöyle dışarıyı da göstereyim biraz. Bakın şurası dedemin işte o bahçenin olduğu kısım. Şurası, bakın şura deniz. Önceden burada gözüküyordu şimdi ama denizler artık gözükmüyor malum. Şimdi çok fazla şey yapmadan buraları yıkayalım. Buranın devamı böyle L şeklinde gidiyordu ama burayı kapattık böyle. Burada direkt koltuklar falan var. Gözüküyor mu? Bakın böyle oldu. Bu şekil. Çok teşekkür ederiz bize yardımlarından ötürü. Olmasan yapamazdık bu kadarını.
Tabii lan.
Hadi de.
Şeyler de yak, lambaları da yak orada bir görsünler.
Akşam yemeğinde yakarız onları. Şimdi gündüz ya. Dedem arkadaşlar burayı pavyon gibi yaptı. Rengarenk ışıklar. Şimdi son son şu suyu çekeceğiz. Buradan itibaren. Başlıyoruz. Burada akşam yemeğini yiyeceğiz. Arkadaşlar şu an oturduk ama bugün o kadar verimli geçmiş ki yani size de o yansıtmıştır umarım. Ama bugün bizim için Akif, Akif'e kaykayı yaptık. Kaykay sürdük, bisiklet sürdük. Dedemin bahçeyi dolandık.
Badminton oynadık.
Badminton oynadık. Yemek hazırladık. Aha terası yıkadık. Daha bu vlogda ne olsun, değil mi?
Peki ben yemek yedikten sonra salıncakta iki video izleyeyim derken uyumuş muyumdur? İki saattir uyumuşum şu salıncakta. Artık videoyu bence uzatmayayım. Tadında bir video olsun. Çünkü sonrasında zaten yapacak bir şeyimiz yok. Artık akşam dedemle İbo Show izlerken bunu mu atayım yani? Yani bir, bir şey olacağını düşünmüyorum yani. Herhangi bir action yapamayız. Dedemle halay malay da çekmeyiz diye düşünüyorum akşam. Bugünlük böyle bir videoydu. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bizim için yorulmuşuz herhalde. Şurada cırıştığıma göre. Gönül isterdi sizi Atakum sahilde dedemle yürüyüşe götüreyim, bisiklet sürelim falan filan ama e, malum bugün pazar günü ve son karantina olduğu için inşallah. E, bu yüzden bir şey yapamadık. Yani evin etrafındaydık full. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma lütfen abone olun ve like atın. Hoşçakalın.